Evet, bu arktan kanaldan gelen suyla bu şekilde değirmenimiz bir zamanlar faal olarak kullanılmış. Ancak şu anda atıl pozisyonda. Evet, su buradan yaklaşık beş metre, bilemedim belki de sekiz metrelik bir düşüyle, irtifayla aşağıya su iniyor ve aşağıdaki taşı çeviriyor. Çay aşağıda. Demek ki daha yukarıdan bir yerden kottan su alınıp ormandan şu şekilde şu arazi içerisinde gelen suyumuz böylece değirmenimizi evet çeviriyor. Evet, oradan gelen suyumuz bu şekilde değirmene akıyor. İmiş tarihte. Şöyle bir yükseltiden iniyor suyumuz. Gördüğünüz gibi. Evet. Tekrar değirmenimizin içine bakacak olursak oradan gelen su, evet, buradan akıp aşağıdan geçiyor. Taş yukarıda dönüyor. Yukarıdan buğday akıyor. Suyumuz üst kottan aşağıya aktıktan sonra değirmenin içerisinden geçerek tekrar buradan çıkarak çaya kavuşuyor suyumuz. Evet. Değirmen faaliyete geçirilebilecek konumda, çok da harabe değil.